Merhaba kanalımın değerli izleyicileri, hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle muhteşem Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu videosu paylaşacağız. Kanalımın değerli izleyicileri, sevilen oyuncular Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem görüntüler geldi. Bizler de bu muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Büyük bir izleyici ve hayran kitlesine sahip olan, herkes tarafından beğenilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu kendi hesaplarında yaptıkları aşk görüntüleriyle yine dikkatleri üzerlerine çekmeyi başardılar. Bu muhteşem ikilinin kendi hesabında yaptığı aşk dolu görüntüler, sevda paylaşımları büyük bir beğeni topluyor. Sevilen oyuncular Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu Emanet dizisinde Seher ve Yaman karakterini canlandırarak seyirci karşısına çıkmıştı. Kanalımın değerli izleyicileri, Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu videolarından anında haberdar olmak istiyorsanız eğer kanalımızı izlemeye ve bizlere destek olmaya devam edin. Şimdilikse bizden bu kadar. Bir sonraki daha güzel ve daha özel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.